Ben geliyorum dayı.
Ben, ben gelmeyecek miyim?
Yok dayı. Kendi halledeceğim son bir iş kaldı.
İyi, öyle olsun.
Bugün Can'ın yanına gittim. Yok, kötü bir şey demeyeceğim. Her şey bitene kadar orada kalsın. En güzel aile orası.
Annem iyi değil Eyşan.
Sonra çıktım. Ne yaptım biliyor musun? Ağlamadım. Gittim kendime elbise aldım. Göstereyim mi? Nasıl?
Çok güzel.
Gideyim giyeyim mi içeride bir yerde?
Yok yok otur burada, gitme bir.
Belki beline kemer takmak gerek.
Sabaha bakarız.
Cidden.
Tabii. Belki bir sinemaya gideriz.
Var mı o kadar paramız?
Kaçak gireriz.
Tamam.
Sana bir sır vermem gerek ama.
Of. Sırlar yeter ama ya.
Bu önemli ama. Yani başlayacaksak bir daha baştan bilmen gerek gerçeği.
Peki.
Ben aslında... Ben aslında yemek yapmayı bilmiyorum.
<laughs> E, çok iyi biliyor gibi görünüyordun.
Kitap bilgisi. Sahaya hiç çıkmadım.
Ne diyeyim? Sipariş veririz.
Tamam. Harika. Hatta şimdi gitsek. Eve bir şeyler söylesek. Hı? Hadi kalk. Gidelim. Hadi.
Nasıl anladın?
Senin yanında olmak gerçek olmayacak kadar güzeldi ondan. Kenan sana bir kere kaptırdım mı, bir daha senden vazgeçemez de ondan.
Senden nefret ediyorum Ezel.
O hissi çok iyi biliyorum.
Başından beri oynadım. Herkese. Sana, Kenan'a, Cengiz'e.
Cengiz oraya senin sayende girdi. Değil mi? Senin yüzünden sattı beni.
Tek bir şartı vardı. Buraya Eyşan'ı da getirirsen o zaman girerim dedi. Kenan da burayı o seçti zaten dedi. Doğru, ben seçtim. Bazı şeyleri erkeklerin zevkine bırakmayacaksın.
Kenan'ı oteldeki oyunda bilerek kandırdın. Senin ne kadar güçlü olduğunu görsün diye.
Zavallı şey. Sonra gittim yanına. Görecektin, çocuk gibi ağladı. Yenilmeye hiç tahammülü yok. Üzülme dedim. Yenilmedin ki. Aksine harika bir casus kazandın.
Can,
O kadar taş kalpli değilim Ezel. O bu oyunun dışında kalacak. Söz. Ne kadar iyi biriyim baksana. Tam bir anne yüreği var bende. Bir de abla yüreği tabii.
ben sırf size Ramiz'i vereyim diye. Onun için durdun yanımda.
Zor oldu.
Mert? Mert'i öldürdüler Eyşan. Nasıl izin verdin?
Ben bir şeye izin vermedim. Öldürdüler mi bilmiyorum. Ama bence öldürmediler. Kenan benden daha şaşkındı. Ama yok. Öldürdülerse... Ee, eşitiz demek ki seninle.
Kardeşimi bir daha ağzına alırsan seni bu sefer, seni bu sefer...
Söyle! Beni bu sefer ne? Ha? Söyle! Sen benim kardeşimi öldürdün. Beni bu sefer ne?
Git çabuk, elimde kalacaksın, git. Defol! Defol!
Ali, aldın mı dayıyı? İyi mi?
İyi iyi. Sen iyi misin asıl? Kaçtı mı çiğen? Yakaladın mı? Tamam, geliyoruz. Dayı peki ne dedin Ezel'e? Ne dedin de anladı ki gitmeden önce?
Bir hikaye anlattım ona yeğen. Bir hikaye anlattım, o kadar.